Günaydın. Ben yine fasulye yapıyorum. Kahvaltıda yiyeceğim. Yaparken bir yandan çekemiyorum. Şimdi bunu kavuracağım yağda. Öyle yiyeceğim. Arkadaşlar kendime zorla salatalık yedirmeye çalışıyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. İçinde nar ekşisi bir bu şeyle tatlı kaşığıyla birer kaşık nar ekşisi, limon suyu, hazır limon suyu, ayçiçek yağı, zeytinyağı da koyabilirsiniz. Gerçi tadını bilmiyorum ki. <laughs> Ee, elma sirkesi. Ben salatalara üzüm sirkesi koyuyorum ama kalmamış. Elma sirkesi koydum. Başka ne koydum? Baştan sayıyorum. Nar ekşisi, soya sosu. Soyayı söylemeyi unuttum. Limon suyu. Hazır limon suyu koydum ben. Elma sirkesi koydum. Başka ne koydum? Sanki bir şey daha koydum. Hatırlamıyorum ya. Koymamışımdır. Neyse. E, toz tatlı biber koydum. Ben onu çok seviyorum. Bir de tuz. Böyle karıştırdım. Salatanın e, şeyini, sosunu böyle renginden anlayabilirim sevip sevmeyeceğimi. Böyle renkliyse sosu severim. Ama salatalık sevemiyorum, yiyemiyorum ya. Bunu deneyeceğim bakalım. Bir saniye deneyeyim hatta. Bir şeyin tadı fazla gelmiş. Bir şey diyeyim mi? Bence tatlı toz biber bunun tadını bozmuş. Ama böyle iyice beklese, biraz marine olsa, bu salatalıklar yumuşasa ben bunu daha çok sevebilirim. Neyse. Yiyeceğiz işte. Ama toz biber atmayın. Bozmuş bence. <laughs> Sumak olabilir belki. Yanına da ice şeftali. Arkadaşlar mideme dokundu ya. Ben ne zaman salatalık yesem mideme dokunuyor zaten. Orada ne var ya? Aa şey yamulmuş. Öbür vloglarda da yamuktu galiba ya. Neyse. Salatalığa alerjim mi var acaba ya? Mideme çok dokundu. Ya yanına da başka bir şey yedim. Boş mide yemedim. Gerçi biraz boş mide yedim. Kahve içiyorum. Bu da mideye iyi gelmez ki. Kahve içmemem lazım aslında şu an. Neyse olmadı bir ilaç içerim. Biraz bekleyeyim geçmezse. Bu tiple çekmeyecektim de. Neyse çekeyim dedim. Detoks suyumuzu koyacağız. Buzu biraz fazla koymuşum. O yüzden şu ağzını kapatamadım. <laughs> Artık buzlar eriyince kapatırız. Buzdan vazgeçemiyorum arkadaşlar. İlla buzlu içeceğim. Dünden kalan detoks suyumuz. Bekleyince iyice tadı şey olmuştur. Yoğunlaşmıştır ama zaten buzlu içeceğim. O yüzden şöyle inşallah dökülmez ya. Şöyle yapalım. Niye risk alıyorum ki? Niye işi zorlaştırıyorum ki? Kapağı kaldırayım. Nedense tek elimle kamerayı tutuyormuş gibi hissettim. Bakın biraz eridi bile.
Bu arada pipet yamuldu. O yüzden garip ses çıktı şu an içerken. Makinede yıkadım da pipet yamulmuş. Neyse. Bu sefer ilk iş videoyu yapmaya oturdum. Başka hiçbir şey yapmadım. Detoks suyumu içerken de devam edeceğim yapmaya. Bir yandan da canlı yayını sürekli kontrol ediyorum. Arada katılıyorum chat'e. Arkadaşlar spor yaptım. Size çekmedim. Temizlik yaptım. Salonu ve e, girişi temizledim. Kurusun diye bekliyordum. Daha tam kurumamış. Su koyacaktım ama çayı çok açık demlemişim. O yüzden tamamını çay koyuyorum. Arkadaşlar dünkü videonun kurgusunu bitirdim. Şu an render alıyor. Render aldıktan sonra çıktısını alacağım. Sonra köpeğimi gezdirmeye çıkaracağım. Bu ne? Kocaman. Bu buraya yeni gelmiş. Yoktu. Şş, sen bizim kedimiz misin? Duş aldım. Üstüme yine siyah giydim. <laughs> Kolonya mı sıktım ben? İnşallah kolonya değildir. Kolonya galiba. Geçen de yanlışlıkla, dün yani, geçen dediğim, e, kolonya sıkacağım diye elime nemlendirici sprey sıktım. Evet, yüzüme kolonya sıktım yanlışlıkla. Nerede benim nemlendirici spreyim? Orada. Çocuğum. Bak yanlışlıkla ayağına basacağım. Dibinde var, niye sıkmıyor? Yanlış mı tutuyorum? Hı. Neyse zaten buraya sıkamamıştım. Bu sefer buraya sıktım, buraya sıkamadım. Eşitlendi. <laughs> Eşitlenmese ne olur ki sanki yani. Ay ferahladım. Canlı yayın açacağım. Açmaya niyetlendim. Canlı yayınla ilgili size söylemek istediğim bir şeyler var. Söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama yani çok sinirlendiğim şeyler oluyor canlı yayınlarda. Bıraksam mı diye düşünüyorum. Çünkü benim bir huyum var. Bir şey yapıyorsam tam yaparım. Elimden gelen en iyi şekilde yaparım ve yapmaya çalışırım diyeyim. Ve e, bütün şartlarımı zorlarım. Yani <clears throat> Kendime bir hedef koyarım. Yani Allah'tan bir aksilik çıkmazsa. O hedefi gerçekleştirmek için e, gerçekten çabalarım. Yani belki bir atıyorum yayın açacağım. Saat dedim ki kendime söz verdim. Atıyorum dokuzda yayın açacağım. Şimdi dokuza beş kala bir şey oldu diyelim. Ve ben çok kötü hissediyorum diyelim. O yayını açıyorum. Bu sadece yayın için geçerli değil. Genel olarak hayatla ilgili bir şey. O yüzden belki bu kadar ciddiye almasam mı? Almadan yapsam daha mı iyi olur yayını? Bilmiyorum ki. Hani çok ciddiye aldığım, çok kafa yorduğum için mi bu kadar sinirleniyorum? Bilmiyorum. Sinirlendiğim şey de şu. Tabii ki şey değil, önceki videomda bahsettiğim şeylerden değil. İnsanların hani bu banladığım, gelip böyle saçma sapan konuşan insanlar değil benim sinirlendiğim şey. Onları da çoğunlukla bu arada chat'tekiler rahatsız olmasın diye banlıyorum. Yoksa bana bir etkileri yok. Ben öyle insanların probleminin kendiyle olduğunu bilecek bir e, bilinçteyim yani yaştayım demeyeceğim. Onun yaşla ilgisi, ilgisi yok çünkü. Hadi anlatayım madem konu açıldı. Bir saniye şuraya geçeyim. Ayakta kaldım. <laughs> Ya da vazgeçtim ya. Kimseyi üzmek, kırmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim sadece özetle. Sosyal medyada ya da genel olarak yani bir şeyi izliyorsanız, bir hizmet alıyorsanız ya para ödeyeceksiniz ya da bir karşılık vereceksiniz. Bu karşılık yani benim e, açımdan ya reklam izleyeceksiniz, benim gibiler açısından, e, daha doğrusu benim bahsettiğim m, sektör için ya reklam izleyeceksiniz ya para ödeyeceksiniz. İki seçenek var. İki buçuk lira zaten tepki ona değil yani. E, iki buçuk lira <laughs> olmasına değil. Bedava olan bir şeyin bir anda paralı olması problem. İçimde tutmayayım bari söyleyeyim. Ay, kamerayı bir türlü bir yere sabitleyemedim. En iyi açı bu. <laughs> Gloss sürüyorum. Beaulis'in gloss'u. Şimdi sadede gelelim. Anlatmak istememe sebebim aslında benim utanıyor olmam bunu söylemeye ama yapanlar utanmıyor. Ben niye utanayım dedim. Anlatayım yani. dört aydır yayınlarda fark ettiğim bir şey var. Ne zaman kısa keseceğim. Üstüne alınmak isteyen alınabilir. Hiç sorun yok. Ne zaman? Şöyle başlayayım hatta. Yani e, yayınlarda düzenli olarak gelen bir kitle oluyor. Canlı yayına hakim olmayan birileri de izliyorsa.
Ee, düzenli olarak gelen bir kitle oluyor. Onların bir sanal arkadaşlığı oluyor. Tamam mı? Gerçek hayatta tanışanlar da var aralarında. Ben de onların ve arkadaş oluyorum aslında baktığınız zaman. Hani benim için onlara arkadaş demek başlangıçta biraz zor. Ama uzun süre konuştuğumuz insanlarla, yani şu an e, oturup çay kahve içeceğim insanlar var aralarında. Çünkü artık hani o kadar uzun süredir geliyorlar ki yayına, tanıyorum yani. dört ay hani çok uzun bir süre değil ama bütün gün yayın açtığım günler oldu benim. Saatlerce yayına geldikleri oldu. Hayatlarını az çok biliyorum yani. Belki benim hayatımı onlar daha az biliyor. Hani her gün neredeyse vlog çekmeme rağmen. <laughs> Neyse. Tabii ki şey e, tipler oluyor böyle. Geliyor, kendini farklı tanıtıyor. Yabancıymış gibi tanıtıyor. Ne bileyim, çocuk da oluyor, yetişkin de oluyor. Ne bileyim. Yani neyse, bunları boş verin. Bu bahsettiğim arkadaşlık kurduğumuz, muhabbet ettiğimiz insanlar ne zaman yayına biri gelse, ben hani onlar için iyi bir ortam oluşturmaya çalışıyorum ya. Kendim için de öyle. Ee, benim muhabbet ettiğim birine ya zorbalık yapıyorlar, ya, ya sinirini bozuyorlar, dışlıyorlar ve yayından kaçıyor. Tabii ki ben hemen tepki veriyorum. Sessiz kalmıyorum tabii ki. Bu zorbalama kısmından bahsediyordum. Yani chat sadece yayın size özel bir yayın değil. Tamam mı? <laughs> Ben e, tek bir kişiye, tek bir gruba özel yayın yapmıyorum. Öyle olsa e, grup kurarım. Yani ona, ona özel bir şey de yapabilirim. Ama yapmıyorum. E ben kanalımı nasıl büyüteceğim? Yayınımı nasıl e, daha çok kişiyle hani sürdüreceğim yayınımı? Neyse, bir de şey ekip var. Böyle diyorum ki biri rahatsız ettiği zaman engelleyin. Bunları yayında da söylüyorum. Bu tepkiyi yayında da verdim yani. Israrla engellemeyip tartışıyorlar. Şimdi o kişiyle ben de konuşuyorum. Ve bir taraf diyor ki işte sen diyor buna göz yumuyorsun. Diyorum ki yani engelleyin diyorum birinden rahatsız oluyorsanız ki hani kendi haline takılıyor mesela o kişi ya da benle konuşuyor. Konuşma tarzına laf ediyor, bir, bir şeye laf ediyorlar ile bir şey bulup e, tartışma çıkarıyorlar ve bekliyorlar ki ben o yeni gelen kişiyi banlayayım. Ya siz V I P misiniz? Hani <laughs> ya V I P misiniz derken küçümsediğimden değil de yani tamam yayına uzun süredir geliyor olabilirsiniz ama neden sürekli ben emek veriyorum hani o chat ortamı daha iyi olsun diye? Niye siz benim emeğimi boşa çıkarıyorsunuz? Ve bombaya geliyorum. En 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 böyle utandığım şu an söylerken. Biri ne zaman bağış atsa Ne zaman bir hediye atsa, işte üyelik yaptım yeni, dün oldu buna benzer. Buna benzer değil, bu muhabbetin aynısı dün oldu. Yani biri bağış attığında bu ekip, bakın yabancılar değil. Yani bu konuştuğum ekip, yani her yayınıma gelen, hani arkadaş diyebileceğim insanlar. Atma, paran mı çok, niye atıyorsun, atma, bin tane laf ediyorlar. Her seferinde tepki veriyorum. Ve benim orada o insanları belki banlamam gerekiyor. Yani <laughs> amaç ne? Ne, ne istiyorsunuz? Bu, ya ben normalde insanların düşüncelerini bu kadar umursayan bir insan değilim. Ama yayıncı olunca maalesef böyle oluyor. Belki de böyle yapmamalıyım. Yani gerçek hayatta kimsenin ne düşündüğü umurumda değil ama ben orada yani canlı yayın yapıyorsam sohbet yayını yapıyorum ben zaten. Yani sohbet edeceksem insanları önemsemem gerekiyor doğal olarak. Yani kaç tane bana bağış atan izleyici kaçırdılar biliyor musunuz? Hani şu an tekrar dün şey yaptım böyle, bunların dedim hepsini banlasam mı? Böyle bir geldiler yani bir anda. Banlamam gerekiyor herhalde dedim. Yani çünkü zaten benim için yayınlarda da bunu söylüyorum. Siz diyorum beni izliyorsunuz. Ben yani siz benim için yazılardan ibaretsiniz. Yani ben sizi hiç görmedim. Siz beni görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Hani bir tane küçük fotoğraf, birçoğunda fotoğraf da yok. Yani bir isim söylüyor, şu işi yapıyorum, burada yaşıyorum, yaş söylüyor, bilmem. Belki yalan söylüyor, bilmiyorum ki. Yani onun söylediği profil doğruymuş gibi ben onunla konuşmaya devam ediyorum. Fake fotoğraf kullanan mı dersin? Hani insanlar sürekli birbirine çamur atma derdinde. Gerçek hayatta da bu böyle de canlı yayında bunu niye yapıyorsunuz? Yani orası sizin, ne bileyim, bana göre kafa dağıtmak için girdiğiniz bir yer olmalı. Siz tam tersi böyle strese sokmaya çalışıyorsunuz. Bilmiyorum ya, ben hani hakikaten utanılacak bir şey. Bunu bilin. Yani bu videoyu o yüzden <laughs> çekiyorum. Benim emeğimin karşılığında geçtim. Yani herhangi birinin, ya bu kadar olmaz, insaf diyeceğim. Ya insaf yani gerçekten. Chat'te sadece ben olayım. Chat'i ben, ben zaten okuyorum, görüyorum yani. Ben yokken birileri böyle hani bu bahsettiğim ekipten birileri şeyi ele alıyor orada. Sanki yönetici. Sanki ben onu oraya şey atamışım yani. Sen yetkilisin demişim. Benim ağzımdan konuşuyor. Bu sefer yayına giriyorum. Diyorum ki ben böyle bir şey demedim. Ben o, o anlamda demedim. Millete açıklama yapıyorum bu sefer.
Yani o yine çok takıldığım bir şey değil ama yani sonuçta ben söylemiyorum, bir başkası söylüyor. Sen niye benim ağzımdan konuşuyorsun ki? Hani birini çocuk diye idare ediyorum, birini neyse diyorum. Hani o kadar muhabbetimiz var diye idare ediyorum falan. Ben baktım sürekli insanları idare ediyorum. Niye? Böyle bir zorunluluğum yok benim yani. Bilmiyorum yani ben bir de bir, böyle şeylerde kendimi suçlayan biriyim. Dün de olan şeyde e, kendimi suçladım. Sonra dedim ki yani suçlanacak kişi ben değilim. Yani suçlu olan ben değilim. Bu insanların bakış açısı. Ya sırf yemin ediyorum dün yayında bir bağışçı sırf birinin zorbalamasından dolayı gitti yayından. Ve o kişi her yayınıma geliyor. Ve ben bunu daha önce de birkaç kere daha yaşadım. Dünkü e, düzenli bir bağışçıydı. Böyle kaldım ya, yemin ediyorum hani chatte yazıyordum. Ekranda yoktum. Bilgisayardan yazıyordum. Bilgisayara baka kaldım böyle. Ve hani tabii ki söyleyeceğimi söyledim. Bilmiyorum. Banlamadım kimseye. Ama yani bir şey, bir ders çıkaracaklarını falan da zannetmiyorum. Bu videodan da bir ders çıkaracaklarını zannetmiyorum. Bilmiyorum. Anlayana yani. Bunun şeyle de alakası yok bu arada. Yayını sürekli açık tutmamla da alakası yok şu an. Zaten üçüncü günü bu. yirmi dört saattir açık olduğu üç ya da dördüncü günü. Hani daha önce de yüzümü gösterirken hep bunlar yaşandı yani. Ve şey, e, bu bağış atmasından rahatsız olan kişi var ya, onu uyardım. Daha önce de yaşadım. Yani bunu bir kişiye özel anlatmıyorum, onu demek istiyorum. Uyardım. E, uyarmama rağmen baktım ben yokken chatte devam etmiş. Bağış atan kişi yayına gelmiş. Ben onu uyardığımda bağışçı yayında yoktu. Ben yokken bağışçı yayına gelmiş. Ona da bir sürü söylenmiş. Diyor ki niye hediye atıyorsun? Bilmiyorum ya, neyse. Bu videoya on dakikamı ayırmışım. Buna bile değmiyor belki de yani. Ayırdığım on dakikama bile, bile değmiyor yani. Belki de üyeliğe çok zam yapmalıyım. Bilmiyorum. Bu kadar emeğe, bu kadar bu ince düşüncelere layık değil belki. Anlatabiliyor muyum canlı yayın? Hani niye? Tekrar söylüyorum, o kişi sadece tek başına üstüne alınmasın. Ben genel konuşuyorum. Sadece dünkü olay e, yeni diye örnek veriyorum. Hani sadece bir kişiye anlatmıyorum ben bunu. O hani yayına gelen e, herkesin hemen hemen düşündüğü bir şey bu yani. Eminim başka yayınlarda da bu böyledir. Tek benim yayınımda değildir yani. İnsanların genel düşünce yapısı e, çok garip. Sanırım şey, hani birinin gözünüzün önünde bir Para alması size batıyor sanırım, bilmiyorum. Ama çok garip bir şey yani, bir tedavi falan olmanız lazım. Çok garip yani. Ben de izliyorum yayıncılar. Ben de bir sürü YouTuber izliyorum. Hiç rahatsız olmuyorum onların kazandıkları paralardan. Yani veya işte e, içerik üreticisi değil başka bir iş yapıyor ve çok para kazanıyor. O onun hayatı, onun işi. Yani bugün meslektaşın, aynı işi yaptığın kişi senden beş kat daha fazla maaş alabilir. Bu çok normal yani. Ne yapacaksın? O insandan nefret etmen için bir sebep değil bu yani. Şans, nasip, ne bileyim. Yani iki gün sonra belki sen de aynı maaş alacaksın. Belki ondan daha yüksek maaş alacaksın. Bilmiyorsun ki, ondan nefret etmenin bir e, şeyi yok, faydası yok sana yani. Onun yerine hiçbir zaman geçemeyeceksin. Hayatta hiçbir zaman hiç kimsenin yerine geçemeyeceksiniz. Neyse. Video çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bugün de böyle bu canlı yayındaki muhabbetler tadımı kaçırdı. Bilmiyorum ya. Belki de canlı yayın yapmayacağım artık. Ya da zam yapacağım. Ben bu yayının şeyini önceki videomda anlattım. Ticari bir amaçla yapmadım iki buçuk lira. iki buçuk lira yapmam zaten ticari amaçla yapsam. YouTube'un en düşük şeyi iki buçuk liraydı. O yüzden iki buçuk yaptım. Bir olsaydı bir yapacaktım. on kuruş olsaydı on kuruş yapacaktım. Anladınız mı? <laughs> Sembolik o yani. Burada ticari bakmam gerekiyor artık bence. E, zam yapmayı düşünüyorum. Bir ay tabii ki iki buçuk lira olacak. Ay sonunda iki bin beş yüz lira bile olabilir yani gerçekten. Çok abartı olur tabii de. Yani bu kadar tepki geldiğine göre, bu kadar benim sinirlerimi bozduğunuza göre gerçekten bir şeyleri yanlış yapıyorum. Ama neyi yanlış yapıyorum onu çözmem lazım. Ya da tek yanlış yaptığım şey bu kadar düşünmek. Yani on altı dakika konuşmuşum mesela. Bu kadar düşünmek belki yanlış yaptığım şey. Bir yerde bir yanlışlıklar var ama bakalım yani. Neyse. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>